Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Rektörlüğü Sözleşmeli Personel Alım ilanı yayımladı. Detaylar şu şekilde. Üniversitemiz birimlerinde giderleri özel bütçe gelirinden karşılanmak üzere altı yüz elli yedi sayılı devlet memurlarına tabi olmak üzere otuz üç sözleşmeli personel alımı yapılacaktır. iki bin yirmi iki yılı K P S S B grubu puan sıralaması esas alınacak. Hangi branşlarda alımlar var? Bakalım. Hemşire alımı var. Lisans hemşire ve K P S S iki bin yirmi iki lisans K P S S en az elli beş puan ve otuz yaş sınırlaması var. Sağlık fizikçisi iki kişi alınıyor. Fizik, fizik mühendisliği veya nükleer enerji mühendisliği bölümü mezunu olması gerekiyor. Lisans K P S S en az yetmiş puan ve otuz yaş sınırlaması var. Büro personeli bir kişi alınıyor. Büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı, insan kaynakları, finansal yönetimi, iletişim ve halkla ilişkiler ön lisans programlarının birinden mezun olması gerekiyor. İnşaat teknisyeni bir kişi alınıyor. Meslek liselerinin inşaat teknolojisi, inşaat bölümlerinin dallarının birinden mezun olması gerekiyor. iki bin yirmi iki ORTAÖĞRETİM K P S S en az altmış puan. Son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşını geçmemiş olması gerekiyor. Bilgi işlem destek personeli bir kişi alınıyor. Yine meslek lisesi mezunu iki bin yirmi iki ORTAÖĞRETİM K P S S en az altmış puan ve bir yıl iş deneyimi istiyor. otuz yaş sınırlaması var. Hasta bakımı ve temizliği destek personeli alınıyor. Bir kişi yine lise mezunu, ortaöğretim düzeyinde iki bin yirmi iki ORTAÖĞRETİM K P S S puan türüne sahip olması yeterli ve otuz beş yaş sınırlaması var. Mimar bir kişi alınıyor. Mimarlık lisans mezunu iki bin yirmi iki lisans K P S S en az yetmiş puan almış olması ve mimarlık alanında iki yıl iş deneyimi istiyor arkadaşlar. Büro personeli iki kişi alınıyor. Rektörlük tarafından uygun görülen birimde görev yapacaktır denilmiş. Yine büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı, insan kaynakları, personel yönetimi, insan kaynakları yönetimi, halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, iletişim ve halkla ilişkiler ön lisans programlarının birinden mezun olması, iki bin yirmi iki ön lisans K P S S en az yetmiş puan ve otuz, otuz yaş sınırlaması var. Şoför destek personeli bir kişi alınıyor. Yine lise mezunu olması ve iki bin yirmi iki ORTAÖĞRETİM K P S S en az elli puan, B sınıfı sürücü belgesi istemiş ve kırk yaş sınırlaması var.
Genel şartlar burada belirtilmiş arkadaşlar. Başvuru şekli nasıl olacak? Başvurular resmi gazetede yayınlandığı on beş gün içerisinde personel başvuru nokta i u e nokta edu nokta tr adresinden online olarak yapılacak. Ben bu linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tekrar detayları okuyup başvurularınızı yapabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.